Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 249. bölümüne hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta size Gemini 2.0'dan bahsetmiştim. Bu yeni özellikle beraber Google AI Studio SEO ve dönüşüm optimizasyonu için çok daha kullanışlı hale geldi. Bununla ilgili bir video çekme sözü vermiştim. Fakat bu hafta hastalıklarla geçtiği için maalesef o videoyu çekemedim ama size bu haftaki bültende oldukça kapsamlı bir şekilde bunu nasıl yapabileceğinizi anlatan bir rehber yazı hazırladım. A'dan Z'ye, yani Google AI Studio'da ücretsiz bir hesap açarak ondan sonra bu analizleri nasıl yapabileceğinizi ekran görüntüleriyle paylaşarak paylaştım. Önümüzdeki hafta inşallah bir aksilik olmazsa bu videoyu da çekmeyi planlıyorum. Çok kısaca özetlemek gerekirse Google AI Studio'ya ücretsiz bir hesap açabiliyorsunuz. Bu ücretsiz hesap üzerinden ekran paylaşımı vermek suretiyle ekranınızda gördüğü web sitesi hakkında yorum istiyorsunuz. Hem sesli hem görsel olarak yönlendirme şansınız var. Yani bir yandan onunla iletişim kuruyorsunuz sesli komutlarla ve ekranda görmüş olduklarını yorumlamasını istiyorsunuz. Örneğin gelip bir web sitesine, bizim strateji.com web sitesine gelip işte atıyorum üst bölümde yazanlar sence uygun mu? Ya da işte iletişime geç yerine burada ne yazabilirdik gibi sorular sorduğunuzda size cevap veriyor. Müthiş bir şey gerçekten. Ayrıca eğer bir SEO eklentisi kullanıyorsanız, örneğin Ahrefs'in SEO eklentisi gibi burada content bölümünde gördüklerini yorumlamasını, hedef arama kelimesini değerlendirmesini, yani herhangi bir ekranda gördüğü şeyi yorumlamasını isteyebilirsiniz. Örneğin GTmetrix raporunda işte site yükleme hızı ile ilgili bir rapor alıp bir web sitesinin burada görmüş olduğunuz optimizasyon ipuçları ile ilgili sizi yönlendirmesini, nasıl daha hızlı bir site haline getirebileceğinizi siteyi ondan tavsiyede bulunmasını isteyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi özellikleri kullanmanız mümkün. O yüzden bu haftaki bülteni kaçırmayın. Önümüzdeki haftada inşallah o videoyu, söz verdiğim videoyu çekeceğim arkadaşlar. Evet, bu hafta ilginç bir şekilde Google daha önce başlattığı Aralık ayı güncellemesini 6 gün içerisinde rekor bir hızla tamamladı ve Twitter'dan yaptıkları duyuruyla bu güncellemenin tamamlandığını bildirdiler. Eğer bir sıralama dalgalanması yaşıyorsanız her zaman olduğu gibi Google'un bu konudaki referans sayfalarına bakmanızı tavsiye ederim. Evet, biliyorsunuz geçen hafta Google CEO'su Sundar Pichai'nin bir açıklaması vardı. 2025 yılında arama motoru sonuçları büyük ölçüde değişecek minvalinde bir açıklamaydı. Ekranda görmüş olduğunuz test Amerika'daki kullanıcılar tarafından paylaşılmış. seroundtable.com web sitesinde gördüm ben de bunu. Şu ekranda görmüş olduğunuz sol taraftaki bu büyüteç ve yanındaki küçük yıldız şöyle bir sayfanın açılmasına yol açıyor. Yani AI mod diyorlar buna. Yapay zeka moduna geçiyorsunuz. Direkt arama sonuçlarından artık yavaş yavaş Google dikkat ettiyseniz kullanıcıları buraya doğru kanalize etmeye çalışıyor. Henüz Türkiye'de tabii ki yapay zeka özetleri devrede olmadığı için biz bu gelişmeden bir haber yaşamaya, mutlu mesut hayatımızı sürdürmeye devam ediyoruz ama şu an Amerika'da bu tür denemeler yapılıyor ve muhtemelen 2025'in ilk aylarında kullanıcılar böyle bir arama motoru sonucuyla karşılaşacaklar. O yüzden bu gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Evet, yani Google Aralık ayında yine sıkıştırdığı güncellemelerden bir tanesi de spam güncellemesi oldu. Geçtiğimiz hafta bununla ilgili duyuru yaptılar. Fakat bu tür spam güncellemelerin ardı arkası kesilmiyor ve spamle mücadelede özellikle Türkiye gibi ülkelerde biraz yetersiz kalabiliyor Google. Umuyorum Türkiye'deki sonuçlarda da spam oranı biraz azaltılabilir. Buradan Google yetkililerine seslenmek istiyorum. Evet, bu hafta sevgili Mert Sabuncu ile beraber 2025'te SEO'yu Ne Bekliyor isimli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bu söyleşide Mert'in sorduğu soruları cevaplandırmaya çalıştım. Karşılıklı sohbet havasında 2025'i değerlendirdik. Bültende bu videonun da linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, OpenAI ve Google arasındaki bu yapay zeka rekabetinde artık bir üst boyuta geçmiş durumdayız. En son gün biliyorsunuz 12 günlük bir tanıtım turuna çıkmıştı OpenAI. En son gün en bomba özelliklerini duyurdular. O3 versiyonunu tanıttılar. Bu biliyorsunuz OpenAI'nin CEO'su Sam Altman'ın AGI isimli, yani genel yapay zeka isimli bir şey var, hedefi var, hayali var. 1000 gün içerisinde buna ulaşacağız diye birkaç ay önce bir açıklama yapmıştı. Şimdi bu O3 sürümüyle beraber buna çok yaklaştıklarını söylediler. Yani yapay zeka tarafındaki gelişmenin hızı gerçekten takip edilmesi güç bir noktaya doğru evriliyor. Biz de bununla yaşamaya alışmak durumundayız. Adeta bu hafta yapay zeka konusunda bombardımana tabi tutulduk desek yeridir. Bir başka gelişme de Google tarafından geldi. Biliyorsunuz OpenAI Sora ile video üretiminde, yapay zeka destekli video üretiminde önemli bir aşama kaydetmişti. Şimdi Google'da ona cevaben veo2 ve imagen 3 isimli <laughs> özelliklerini duyurdu. Burada da kıyasıya bir rekabet başlamış durumda. Bir taraftan Bing işte yapay zeka destekli sonuçlarla biraz daha arama motorunu kalitesini, arama deneyimini iyileştirmeye çalıştığını söylüyor. Bir yandan işte arama motoru sonuçlarına Bing'den Bing'in içinden, arama motorunun içinden yani resim oluşturmanıza <laughs> imkan sağladıklarını söyleyen yeni bir özellik getirmişler. Bilmiyorum ne kadar <laughs> kullanırsınız ama bu da bir önemli gelişme diye duyurmak istedim. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Yapay Zeka, Disiplinler Arası Yaklaşımlar. Biliyorsunuz haftalardır yapay zeka kitapları tavsiye ediyorum artık. Çünkü <laughs> bu geldi gelecek derken tam orta yerimize adeta atom bombası gibi düştü yapay zeka. 2025 yılında da bu gelişmenin ivmesi daha da artacak gibi görünüyor. O yüzden yapay zeka ile ilgili kitapları okumaya devam edip bu konuda düşünmemiz gerekiyor. Her gün yapay zeka ile ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu tür kitapları tavsiye ediyorum. Özellikle AI Studio örneğini de incelemenizi tavsiye ediyorum. O da 2025 yılında önemli bir hazırlık anlamına gelecektir. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.